Benim mantığıma yatmayan şeyi yapmam ben. Ee, o yüzden de hani benim mantığıma yapıyor, yatıyorsa da bana göre doğrudur o. Ha, karşı tarafın daha mantıklı bir açıklaması varsa hani tabii ki de hani o benim mantığıma yatarsa empati duygum da çok güçlü olduğu için ee, genelde zaten savaşları hep kaybediyorum ama. Hani evet, çok empatim çok yüksek olduğu için sen bana şunu de, mesela geçen gün seninle savaşımızı kaybettim direkt.
Empatiden mi hocam? Hangi savaşımıza?
Perşembe gününü alma olayını şeyi.
Hmm. Benim de öyle bir özelliğim var işte. Neden ben şimdi adamı arayıp daha bizim randevuyu perşembe al diyeyim ki? Ayrıca perşembe bana zaten uymuyor.
Ben de farkındaysan seni zorlamadım. Ama sen senden sana kusura bakma de- demek için geldim ben buraya bir de. Bu olay, bu olay üzerinde.
Neden?
Ya ben onu insanları düşünerekten öyle bir plan yaptım. Kendi, aynı zamanda ke- aynı zamanda kendimi de düşünerekten.
Hangi, hangi insanlar ama? Hı hı.
Çevremde o an bulunan bir etkinlik yapacaktık ya. Ben etkinlik organize ettim.
Ne oldu etkinlik?
Ben etkinlik organize ettim.
Hı hı.
Oh, ben şunu şunu yapmam gerekiyor gelemem. Ben bunu yapmam gerekiyor gelemem.
Yalan oldu değil mi? İşte bak.
Ben aynen yalan oldu. Ben dedim ki Berkan'dan dedim gidince özür dileyeceğim ve senden özür dilerim kardeşim.
Gördün mü? Teşekkür ederim.
Özür dilemek büyük bir erdemliliktir.
Çok büyük bir erdemdir. Ben sık sık yaparım.
<laughs> Ben de sık sık yaparım. Hani
Erdemli olduğum için değil.
<laughs> o, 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 omurgasız olduğum için.
Hatalar yani. <laughs> Aynen öyle. Senin garip özelliklerin var yani.
Var.
Orada mesela durduk yerde inat ediyorsun mesela.
Hı, oradaki inadım neydi biliyor musun?
Mesela ben şey diyorum.
Seni bunu neden yapmadığını hani yapsan aslında hiçbir şey olmaz. Senin bu en doğal hakkın.
Kanka bak. Neden diye bir soru. İşte, işte bu. En doğal hakkım. Yani hakkım olmasa da gerek yok. Ben cumartesi gideceğim. Sana ne dedim? Ben cumartesi gidiyorum. Sen istiyorsan istediğin günü al. Bu kadar. Bitti.
Ben de seninle biz seninle çıktık bu yola ya.
Bunu deyince konu kapanmış olması lazım.
Ben de seninle birlikte devam etmek istedim.
Yok, ben bu yola tek başıma çıktım kardeşim.
Hata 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 etmişim pardon.
Ben bu berber yoluna tek başıma çıktım. Sen bana dahil oldun.
Sen tek başına çıktın.
Ama sen bana dahil oldun diye ben seninle devam etmek zorunda değilim.
Ben sana dahil oldum. Hmm.
Değil mi? Aynı güne randevuyu almışız. Bak beraber gidiyoruz. Sen bana sen ayrımcılık yapmaya çalışıyorsun.
Hmm.
Sen bizi ayırmaya bölmeye çalışıyorsun.
Hayır. Ben ayırmaya bölmeye çalışsam bugün gelir miydim?
Mecbur geldin çünkü etkinliğin iptal oldu.
Hayır. Etkinliğim iptal olmasaydı da bugün gelecektim ben.
Mecbur gelecektin çünkü randevun o gün zaten.
Şimdi o arardım gelmezdim.
Berk bunu hiç savunmayacaksın şimdi. Gelmek zorundasın.
Gerçek manada arardım.
Arardım gelmezdim diye bir şey yok. Çünkü yirmi altıncı gün sıkıntı. Bunu biliyorsun.
Ben yirmi altıncı günden önce gidecektim zaten. Bugün yirmi altıncı gün.
Kaçıncı gündeyiz?
Bugün yirmi altıncı gün.
Tamam. Geldin işte, mecbursun gelmeye.
Mecbur dediğin gibi.
Çay, İngiliz çayı yapmayacağım ben.
Ben kendime İngilizce yapmayacağım. Ben Türkçe.
Beğenmedim ben.
Beğendim ama e, Türkçenin tadını istiyorum şu anda.
E, o da var içinde.
Ama tadı olarak alamıyorum çok. Ben bir ellerimi yıkayabilir miyim?
Hayır.
Tamam. Çay koyabilir miyim?
Çay koyabilirsin hocam.
Tamam. Kesene bereket, ellerine sağlık. Çok güzel bir kahvaltıydı.
Hocam afiyet olsun.
Tıka basa doydum.
Estağfurullah hocam. Afiyet olsun hocam.
Kahvaltı öncesi sporumuzu da yaptık. Bu arada gerçekten tek poşet çayla çay demledik ve çok güzel oldu kanka. Ben normalde iki veya üç poşet çayla yapıyordum bunu.
Eyvallah. Gereksiz.
Bayağı bir gereksizmiş.
Yani ben bu çay ziyanlığına çok karşıyım kanka. Sen sen özelinde söylemiyorum.
Evet evet sen ben özelinde de söyleyebilirsin. Ben e, yani senin göz senin nezdinde ben çayı çok <laughs> ziyan ediyorum kanka.
Tamam, sen özelinde de söylüyorum o zaman. Evet, bizimkiler mesela Erenler, Mertler falan da öyle yaparlardı. Şey, poşet çay da yok o zaman. Hayvan gibi üç kaşık, beş kaşık koyuyorlar.
Yok üç kaşık değil, iki kaşık.
Çay dediğin çay, çay dediğin demli olur demli olur.
İki kaşık benim.
Ya tamam demli olur da yani.
Çay demlenince demlenir zaten.
Evet yani bunu iki dakikada demlersen tabii ki de çok koyman gerekiyor. Ama bunu on dakika demlersen bir poşet yetiyor zaten.
Yetiyormuş. Ben inan burada öğrendim. Sigara içer miyim?
Tamam efendim. Bugün çok şey öğrendik hocam.
Evet, zeytin çekirdeğini.
Güne çok pozitif başladık. Ama
Gün bayağı iyi başladık ya. Sen bir günaydın demedin bana ama.
yani zorunda mıyım?
Yok efendim, e, şey şarkının ismi ne?
Hı. Zorunda mıyım?
Hayır, Dilberay Hanım.
Hayır canım, değilsiniz yani.
Değilsiniz tabii ama şarkının ismi neydi?
Ama
Hani ben onu biz onu merak etmiştik.
şarkının ismi zorunda mıyım? Zorunda mıyım? Şarkının ismi.
Ya.
<laughs> Hocam ama günün en ilginç en ilginç bilgisi şu ana kadar. Bakalım bundan sonra daha ne öğreneceğiz bilmiyorum ama senin ze- <laughs> zeytinin çekirdeğini yutma.
<laughs> Hocam, ben bunu bir profesörden öğrendim.
<laughs> Ya zeytin.
Aynı zamanda rektör kendisi.
Şey mi bu? Sahte diplomayla doktorluk yapan doktor gibi bir şey mi?
Ha, yok bu gerçek. Ee, Yıldız Tek, İTÜ, pardon, İTÜ'de dekanlık yapmış. Yıldız Teknik'te dekanlık yapmış. Aynı zamanda bir başka üniversitenin rektörü olan bir kişiden öğrendim. Ee, o bana böyle bir bilgi verince ben de bu bilgiyi kullanmak istedim.
Zeytin çekirdeği yutulunca ne oluyormuş?
Kansere de iyi geliyor. Aynı zamanda bağırsaklara da iyi geliyor. Zaten midemiz bizim bunu içeride öğütüyor.
Zeytinin çekirdeğini öğütüyor.
Tabii hiç ben hissetmedim yani zeytin çekirdeği çıkartırken.
Yani zeytinin çekirdeğinde ne varmış peki kansere iyi gelen?
Ben o zamanlar soru sorma eğitimi kaybetmiştim galiba.
<laughs>
Özgüven eksikliğinden dolayı bazı soruları sormadım.
Sen nerede duydun bunu yani?
Ben direkt şey dedim yani.
Nerede gördün bu adamı?
Direkt oturduk. Sohbet ettik.
Oturdunuz sohbet ettiniz. Nerede? İTÜ'de.
Benim evde, bizim evde.
Sizin evde.
Hı hı.
Sen İTÜ'nün rektörüyle mi sizin evde oturdun?
Evet. Yani bu Edirne'deki evimde değil, memleketteki evde.
Manisa'da.
Hı hı.
Manisa'da akraban bir de.
Akrabam kendisi. Evet.
Arasana şunu be, yok mu numarası?
<laughs> Ararım istersen. Hatta hasta bir şey yapalım ama şimdi şey sormam.
Arayalım biz.
Yani zeytin çekirdeğini falan.
Geçmiş olsun deriz. Bir arkadaşım çok merak ediyor. Hani inanmadı falan diye bir arayıp soralım bence.
Ne diyorsun?
Bir de beş yüz lira istesek olur mu ya? Ayıp olur mu acaba hani?
beş yüz lira. Hocam akrabansa niye ayıp olsun?
Olmaz değil mi?
Hocam yani bence böyle bir şey yoktur. Hani bir de yani bu...
Ben kendim de baktım Google'dan. Belli bir özgüvene sahip olduktan sonra, <laughs> belli bir asalaklığımı kaybettikten sonra kendim de araştırdık, varmış kanka.
Ya tamam da. Ama şimdi bana desen ki zeytin çekirdeği ölümsüzlük yapıyor desen ben gene yiyemem zeytin çekirdeğini.
Ya ben ölümsüzlük yapıyor desem ben de yemem bu arada. Hani bana deseydik Berk bu ölümsüzlük yapıyor hadi abi.
Ona inanmazsın ama değil mi?
Hı?
Ona inanmazsın değil mi?
Ona inanmazdım.
E kansere iyi geldiğine inanıyorsun.
Kansere zaten baktığında zaman hemen hemen doğal olan her şey iyi geliyor kanka. Hani herhangi bir şeyin yaprağı ama doğal olacak yani.
Ne bileyim hocam yani. Çok mantığıma oturtamadım.
Berkan'ım bu arada karşıdaki ev çok güzel duruyor ya. Karşıdaki ev çok güzel duruyor.
Karşıdaki ev çok güzel. Senin evin güzel değil mi diyorsun yani?
Karşıdaki ev çok güzel duruyor.
Tamam buradan güzel duruyor o zaman.
Ortalama bir evden güzel duruyor, öyle söyleyeyim.
Burası ortalama bir ev değil mi?
<coughs> Senin evin kötü. Tırnak içinde karşıdaki ev çok güzel demedim. Karşıdaki ev çok güzel duruyor dedim.
Tamam bunu...
Tırnak içinde sadece bu var. Hani ekstraya girmeyelim.
Hani bizim ev, bizim ev daha güzel olsaydı bu açıklamayı hiç yapmazdım.
Yine yaparım. Çünkü ev güzel.
Salça çok iyiymiş ya.
Annem mi yaptı onu? Ev, ev salçası mı?
Tabii.
Güzel, bayağı güzelmiş. Nasıl yaptı çok merak ettim.
Anlatayım mı?
Anladım.
Şimdi önce,
Tukaş domatesi aldı.
yani önce köye gidiyoruz tamam mı? Bütün akrabalara haber salıyoruz. Biz salça yapacağız. Bize domates lazım. Bayağı on on beş kişi böyle yan, tabii seferberlik ilanı gibi yan köylerden şey yapıyor.
Seferberlik ilan ediyor.
Fiyat alıyor herkesten. Hani en ücra köşedeki çiftçi kimse onu buluyor.
Bu arada Türkiye'nin en iyi domatesleri Çanakkale'de olur. Bunu da bu bilgiyle geçeyim mi?
Evet, Çanakkale domatesi diye bir şey var. En ücra köşedeki çiftçiyi bile buluyoruz. Fiyat alıyoruz. Bir kuruş ucuz olsun ya. Bir kuruş ucuz olsun ondan alıyoruz.
Ama on kasada on kuruş yapıyor işte.
Heh, işte bakın biz çok aldığımız için her türlü kar oluyor. Hatta abi görüyor musun ya, o zaman domatese elli kuruş dedi diye kavga etmiştik ya.
Vay be.
Nereden nereye şimdi on beş lira mı domates?
Ne on beşi? yirmi lira. Kasası, kasası belki elli liradır.
Neyse tabii süreç çok önemli. O zaman e, Ağustos'un sonu gibi ve okullar açılmadan hemen önce bütün kuzenler köye akın ediyor ya bizim.
Tabii. Süreç çok önemli. Aynen.
İş gücü de lazım çünkü. O zaman gidiliyor.
Hocam Asansörcüler Birliği galiba geçiyor buradan ama.
Yok hocam değildir onlar.
Belki de Doğalgazcılar Birliği'dir.
Doğalgazlar Birliği'dir. Hocam bütün kuzenler oradayken domatesler bir şekilde bir dakika dur daha domatesi almadık.
Şişeye basılır. Almadık. Almadık. Pardon pardon pardon.
Alırız hocam domatesi. Biz şey erkek kuzenler olarak görevlendiriliyoruz. Domatesler taşınacak falan diye. Aga geliyor traktörle getiriyor. Şapkalı böyle şey. Burada Tarsim yazan bir dayı geliyor.
Heh.
Yani o, o kırmızı çizgimiz hocam.
Ya da şey e, bir tane daha vardı ya, işte T ile başlıyordu da. Tukaş T'sim geliyor <laughs> değil.
Kaç değil mi? Ha.
E, üzümler falan satılıyor oraya.
Hiçbir fikrim yok.
Ya şey ya hmm, hep bir şeyler satıyor devletin böyle. Direkt önceden alıyorlar.
Toprak Mahsuller Ofisi.
Neyse evet.
Bir İngiliz çayı da alabilir miyim hocam?
Tabii.
Çay işi sana kilitlendi hocam.
Tamam tamam. Ben şimdi ay- ay- ayarlayacağım onu.
Sonra hocam traktörle geliyor. Hemen bizim bodyci kuzen falan filan hep beraber yükleniyoruz kasaları, arka bahçeye taşıyoruz.
Oo.
Ondan sonra işte annemler, teyzemler falan bunları doğruyor. Doğradıktan sonra bunları e, bir ateş yakılıyor.
Tariş tariş.
Kazana. Kazanda bunları tariş mi?
Tariş hocam. Hı hı.
Tarsin, tariş. Neyse hocam. Kazanda bunları güzelce kaynatıyoruz hocam. Bayağı uzun bir süre. Domatesler kaynadıktan sonra
Yanlış yanlış yaptım. Ama evet.
yo, nesini yanlış yaptım?
Tamam. Siz öyle yapıyormuşsunuz.
Söyle, siz nasıl yapıyorsunuz?
Ben hemen bizimkinin özetini geçeyim.
Yanlış yapıyorsunuz kardeşim.
Ee, aynı etapları gerçekleştirdik. Domatesleri ikiye bölüp rendeyle rendeliyoruz. Suyunu çıkartıyoruz.
Tabii.
Domatesin rendeliyoruz. Sonra kabuklarını bir kenara atıp salça yapılıyor kabuklarından. Şeylerinden de o rendelediğimiz yeri de şişelere koyup ee, bir çubuk yardımıyla bir de huni yardımıyla şişelere koyuyoruz. Ondan sonra şişeleri kapatıyoruz. Onu kaynatıyoruz biz. Şişeleri kaynatıyoruz.
Çiğ salça oluyor işte onun adı. O farklı bir teknik.
Hayır, o şişe domatesi e, onun evet o şişe domatesi diye geçiyor.
Şişe domatesi mi? Şişesi.
Yemeklere sanki menemenin hani böyle koyuyorsun hani böyle domates niyetine.
Tamam, o salça değil işte hocam.
Salça kısmında kabukları var ya. O kabuklarını şeye bastırmıştık. Bir yere basıyorduk hani biz. E, anlatmıştım sana az önce.
Tamam. Tamam.
Ha, ondan da salça oluyor.
Tamam. Bizim yaptığımız da çok farklı değil. Sadece domatesi önce kaynatıp sonra süzgeçten geçiriyoruz.
Kaynatırken kaynatırken galiba siz e, kabuğu ayrılıyor şeyden. Domatesden.
Ayrılıyor veya ayrılmıyor. Çok önemli değil.
Tamam.
Neyse hocam. Sizinki çok acayipmiş. O da farklı bir tekniktir muhtemelen.
E, tabii muhtemelen.
Biz hocam kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra domatesleri tabii böyle bir çuvallara dolduruyoruz önce. Soğumaya bırakıyoruz çuval. Çünkü çok büyük bir miktarda olduğu için. Ondan sonra şey kısmı başlıyor. Yine bir seferberlik kısmı başlıyor. Kadın, erkek, çoluk, çocuk herkes bir süzgeç, bir kova alan geçiyor, oturuyor. Bunları süzgeçten geçirmeye başlıyor.
Süzgeçte rende mi süzgeç mi? Böyle elle basıyor.
Süzgeç. Biz süzgeçte geçiriyoruz kanka.
Elek mi deniyor halk dilinde?
Elek. Elekle olmaz. Bastırman lazım. Demir süzgeçler var ya böyle elekli.
Aha, aynen.
Onları tam şey e, kahverengi su kovaları olurdu kanka.
Yuvarlak. Aha.
Bilir misin? Büyük böyle.
Evet evet bildim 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 bildim.
yirmi litre falan alacak. Heh, aynen. Onların süzgeçler onun ağzına tam oturuyor. Evet, herkese onlardan birer tane.
Aynen.
Alıyoruz onları, bastıra bastıra geçiriyoruz. Geçirince ne oluyor? Salça halini almış oluyor.
Tabii.
Domatesin o şey kısmı, rendelenen kısmı diyeyim.
Aynen.
Ondan sonra posalarını atıyoruz tabii ki de.
Posalar değil kabukları.
Kabuklarını atıyoruz. Ondan sonra e, kova salçayla dolmuş oluyor.
Kabuklarını çöpe atıyorsunuz değil mi?
Yani evet.
Tamam. Biz işte kabuklarından yapıyoruz salçayı.
Yani özel olarak at.
Evet.
Kabuklarından salça mı olur ya?
Bizim orada kabuklarından salça oluyor. Bir de domatesin çürük yerleri işte.
Kabuğundan salça olmaz ya, nasıl olur?
O.
Domatesin içinden olur salça.
Bu galiba işte içinden olan yumuşak biraz daha. Bizimkisi daha biraz daha şey.
Oğlum, kabuğundan olsa kabuk çıkar içine.
Var zaten.
Kabuk parça parça bir şey.
Bizde var. Sizde yokmuş.
Hocam siz ne bileyim çok yani hiç tasvip etmedim şu anda.
Evet.
Emrediyorum, siz de öyle yapmayın yani.
E- e- evde yediğin bütün yemekler ondan işte.
Ondan öyle demek ki. <laughs>
Nasıl, kötü mü?
İçinden parçacıklar çıkıyor. Ne bileyim hiç hissetmedim tabii de. Bilmiyorum, değişikmiş yani. Yani kabuk da görmedim içinde ama. Neyse hocam sonra biz bunu alıyoruz şeye. Tavaya. Tava dediğimiz şey de böyle kazanın incesini düşün.
Büyüğü yine.
Geniş ama ağzı küçük. Öyle söyleyeyim.
Tamam.
Bildiğin tavanın şunun, şu tavanın büyük halini düşün.
Büyük hali.
Yani derin değil.
Delikli geniş hali.
Derin değil. Ona yüklüyoruz hocam. Ondan sonra yine ateşin altını yakıyoruz. Odunlar modunlar bilmiyorum. O kısım çok eğlenceli.
O sırada o sırada bir de patlıcan közlenir.
Tabii tabii aynen.
Biber közlenir.
Patlıcan, biber onları da koyuyoruz, közlüyoruz.
Manzana yapılır.
Sonra biri geçer şeyin başına, salçanın başına.
Karıştı.
Sürekli karıştırır. Tahta kocaman bir kaşıkla bayağı üç dört saat belki biz onu kaynatıyoruz hocam. Ondan sonra iş daha bitmedi. Bir de o şey sıçrıyor mıçrıyor böyle tehlikeli bir iş.
Tamam.
İş güvenliği gerektiren bir iş yani. Kaynar salça üstüne sıçrıyor. Tam böyle işte kay- e, hazır olduğuna yakın hemen en küçük kuzen kimse o gider marketten ekmek alır. Bayağı yedi sekiz tane. Gelir bütün mahalleyi çağırırız hocam. Hemen kaynarken tahta kaşıkla şöyle kaldırıp hop ekmeğe sürüp önce bir tadına bakılır. Bakılır tuzu var mı yok mu? Yok. Tuz at. Tuzdan koca bir paket tuz hemen. Ondan sonra her şeyin okey olduğuna karar verilince o test aşamasından geçince bizim küçük gurmeler tuzu olmuş abla bunun dedikten sonra aynen bu olmuş bu yenir dedikten sonra
Küçük gurme. Hiç olmuş olup da olmamış diyen var mı daha çok yemek için?
<clears throat> yok canım yani ne kadar isterse veriyoruz çünkü, yani çünkü bol olduğu için.
Tamam.
Bolluk var oğlum bolluk.
<laughs> elli kuruş lan.
Sonra hocam bunu şeyle ce- büyük cezveler yardımıyla evet salça şişelerine dolduruyoruz.
Aynen, aynen, aynen.
Bu da çok tehlikeli.
Şişe dediğin şu mu ko- kavanoz mu yoksa normal e, soda şişesi mi?
Kavanoz, kavanoz evet kavanoz dolduruyoruz. Ağzını kapatıyoruz güzelce. Tabi bu da çok iş güvenliği gerektiren bir iş. Çünkü kaynar salçayı dolduruyoruz.
Tabii.
O açıdan çok dikkatli olunması gerekiyor. Zor bir iş yani. Salça öyle kolay bir iş değil yani.
Evet, evet. Akabinde tarhana da yapılır çünkü.
Yani bayağı, tabii bayağı, evet bayağı meşakkatli bir iş. Ama sonu güzel oluyor işte. Ondan sonra şişeleri de kaynatıyoruz biz. Bu sefer derin kazanlara ağzı kapalı salça şişelerine koyuyoruz.
Şişeleri de kaynatıyoruz.
Onları da kaynatıyoruz.
Aynen. Su içinde.
Kavanozları yani kavanozları kaynatıyoruz suyun içinde. O da uzun bir süre kaynıyor. Ondan sonra o salçalara hiçbir şey olmuyor kanka.
Kış ayında yiyorsun.
Aynen koy dursun.
Bu arada off the record bir bilgi vereyim.
Dolaba da gerek yok.
Bunlar sizin orada satılıyorsa ben alabilirim beş kilo ya da on kilo.
Ee, yani satılmıyor aslında, bizim bir akrabamız vardı.
Ne kadar acaba?
Yapıp oradaki şey turistlere satıyordu. Turist dediğim yerli turistlere, İstanbul'dan gelenlere falan satıyordu. Ee, çok aşırı pahalı değildir.
Sonra vefat mı etti?
Yani şu an yapıyor mu bilmiyorum. Çünkü her şey çok pahalı olmaya başladı. Bu sefer sen gidip bir şişe salçaya iki yüz lira dediğinde kimse almaz yani.
Bizde de işte o salçayı, domatesi rendeleriz. Kabuğundan salça yapılır. E, suyundan da şişe domatesi olur işte o.
Çok enteresanmış bu ya. Bugün bak yeni bir tane daha bilgi çekir, zeytin çekirdeği yemenden daha ilginç olmasa da <laughs> Sizin herhalde şey, yöresel bir şey galiba bu.
Anlamak lazım. <laughs>
Yani senlik bir şey değil yani.
Ee, bu böyle bir detay işte.
İsraf karşıtı bir Manisa diyebilir miyiz?
Çok çok.
Zeytinin çekirdeğini yiyen.
Yani gerçekten bizde hiç yemek atıldığını bilmem ben.
Vay be. Zeytinin çekirdeğini yiyen, e, domatesin kabuğunu da salça yapan. İçini ne yapıyorsunuz? İçinden de yapıyorsunuz değil mi?
İçinden de şişe doma- şişelere koyuyoruz onu. Ee, soda soda şişesi var ya.
Asıl salça yapılması gereken yerde.
Soda şişesi boş.
Evet.
Onlar senin içinde biriktirilir kanka. Ee, şeye basılır. E, şeye, e, huni koyulur ucuna. O cezveler yardımıyla içine koyulur e, huninin.
Soda şişesine mi?
Aynen huni, huni soda şişesini koydun.
Küçük.
Üstüne huniyi koydun.
Tamam.
Cezveden aldın o şeyi, e, rendelenen kısmı domatesin.
Tamam.
Huniyle huninin ucuna koydun cezveyle. Bir çubuk yardımıyla bastın mı? Çubuk soyulmuş olmalı sadece.
Tamam.
Bir de temiz olmalı. Çubuk yardımıyla bastın.
Hı hı.
Dolunca kenara koydun. Onu güçlü birisi basar.
Soda şişesindeki küçük şey.
Aynen. E, güçlü birisi e, şey kapağın üstüne koyar. Sıfır kapak alınır bunlar için her sene. Kapağın üstüne bak koyar. E, basma aleti var böyle bir tane. Onunla basar.
Hı.
Güzel basılması lazım. Güzel basılmazsa kaynatırken şey yapılır. e, Patlar, atar.
Atar. Evet.
İşte basılır böyle. Sonra kazan olur böyle büyük siyah. O kazanların içine koyulup belli bir miktar su koyulur onun içine. Onun altında kaynatılır ve şişe domatesi haline alınır.
Ve soda şişesinde mi yapıyorsunuz bunu?
Soda şişesi. Kavanoza da koyulur.
Küçük bir.
Ama bizde kavanozda şöyle bir şey var. Şişe domatesini açınca direkt bir yemeklik oluyor zaten o. Direkt yemeğe hani böyle do- A- aynen.
Tam bir soda şişesi büyüklüğünde oluyor.
Direkt yemeğe koyuyorsun onu bir tanesini.
Onu kapanıyor.
Ee, ister menemen yap, ister başka bir şey yap.
Hiç ölçü derdin yok yani.
Yemek yap.
Ölçüsü hazır zaten.
Aynen aynen. Aynen. Diğer türlü bir kavanozdan üç yemeklik çıkıyor.
Peki şeyi nasıl bu bu soda şişesini nereden buluyorsunuz hocam?
Yıl içinde te- onu şey yapıyoruz işte.
Sürekli biriktiriyorsunuz.
Aynen.
<laughs> Gerçekten Manisa başkent olmalı. Örnek olmalı şu anda bütün Türkiye'ye. Hatta dünyaya örnek olmalısınız hocam.
Evet, gerçekten olmalıyız yani. Bunu anlatıyorum ama kimse inan şey yapmıyor böyle.
Hocam yani ben inanmadım değil aslında ama enteresan buldum yani. Bizim için biraz şey bir bilgi. Alışılmışın dışında bilgiler bunlar. Sizin için normal tabii.
Tabii her sene yapılır işte bu böyle. Komşularla.